Sevr Dağı'nın mağarasına üst taraftan bir giriş var. Buradan giriliyor. Alt taraftan çıkılıyor. Hacım nasılsın? Kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bir el sallayın bakayım. Maşallah maşallah. Pakistanlı kardeşler. Maşallah Pakistan'a merhaba. Selamlar Pakistan'a. Evet, bu bizim Niyazi Bey. Furkan Bey. Abdullah Çavuş. Abdullah Hocam nasılsın?
Çok iyi.
Nasıl çıktınız bu dağa?
Evet, soluk soluğa nefes nefese.
Resulullah Efendimizin Ebu Bekir Sıddık'la beraber 53 yaşındayken, yani yaş olarak benden daha genç iken çıkmışlar. Elhamdülillah o sünneti biz de yerine getirdik. Getirmeye çalıştık. Onların çekmiş o. Tabii onların çıkışı başka. Bir heyecan, bir düşman korkusu, arkadan düşman geliyor. Onları takip ediyor. <clears throat> Tabii Allah Resulü'nde korku olmaz da La tahzen innallâhe ma'ana dedi arkadaşına. Hazreti Ebu Bekir Sıddık korku yaşarken korkma, Allah bizimle beraberdir dedi. Bir, iki ki üçüncüleri Allah'tır dedi Kur'an'da. Onlar ikiydi ama üçüncüleri Allah'tı. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh yolda giderken bir arkasına bakıyor, bir sağına bakıyor, bir soluna bakıyor. Efendimizin bir önüne geçiyor, bir arkasına, bir sağına, bir soluna. Ne yapıyorsun ya Ebu Bekir dediğinde, ya Resulallah plan kuruyorum. Düşman sağdan gelince nasıl sizi koruyacağım, soldan gelince, arkadan ve önden gelince nasıl koruyacağım diye plan kuruyorum ya Resulallah dedi. Evet Furkan Bey, siz ne diyorsunuz?
Evet, Furkan ağzına mı girdi?
Duygularınızı alabilir miyim?
Evet.
Allah ve Resulü, Allah Resulü ve mağara arkadaşı Ebu Bekir Sıddık buraya geldiler. Şu güvercinlerin ataları onları korudu.
Biz olsaydık onları tanımadık.
Mağaranın ağzında yumurta yaptılar, yuva yaptılar. Örümcek ağını kurdu. İnne evhenel buyuti le beytul ankebut dedi Allahu Teala. Evlerin en incesi, en ehveni örümceklerin evidir. Ama en zayıf ev bile Allah Resulünü korudu. O zamanki düşman güçlerine karşı. Güneş doğdu mu kimse söndüremez.